Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere GNC gün değiştirme hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım videom sizler için yararlı olur. Videomu beğenmeden geçmeyelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar şimdi bizlere gerekli olan uygulamalar birincisi GNC, normal bildiğimiz GNC. Diğeri de Droid Script. Şimdi sizlere nasıl kullanıldığını göstereyim. İlk başta arkadaşlar Google Play Store'dan <clears throat> şey indiriyorsunuz. Droid Script arkadaşlar, hemen buradan interneti açayım. Aratayım arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar, bakın. Siz bunu indiriyorsunuz. <coughs> Bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar sizlere bir dosya linki vereceğim açıklama kısmında. Siz ona basıyorsunuz arkadaşlar, onu indiriyorsunuz. Zaten toplamda 2 MB falan onu indiriyorsunuz. Mutlaka onu indiriyorsunuz, yoksa hata alırsınız arkadaşlar. Şimdi ilk başta GNC'ye girelim arkadaşlar. Kaç günümüz var şeye bakalım. Kaç günümüz var çatlat kazana. Herhalde ben kendim kimi yapmıştım bugün. Ha, yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar bakalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Benimkisi ben bugün yaptım. Perşembe, çarşamba bakın. Bugün çarşamba günü. Ben çarşamba yaptım. Şimdi yarın da işte bir 4 saat sonra şu an saat 8. Ben daha 4 saatim var. Perşembe günü tam oldu. Yani 12.00'da ben şey yapabilirim. Çatlat kazan tekrar yapacağım. Şimdi sizlere mesaj göstereyim arkadaşlar. Bugün yaptığımın. Bakın arkadaşlar şimdi sizlere göstereyim. Şu aşağıdaki GNC çatlat kazan hediye şey diyor ki 3 saat boyunca 1 GB arkadaşlar. Tarihe de bakabilirsiniz. Attığım videonun tarihine de bakabilirsiniz. Bakın ben buradan 26.05.2021 saat 19.22 kadar geçerli kullanabilirim yani. Ben bugün bunu yaptım arkadaşlar. Hemen geldim hilesini de yaptım. Şimdi hilesini nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Her gün zaten yapacaksınız. Yani her gün mutlaka şu Droid Script uygulamasına gireceksiniz. İlk önce bakacaksınız kaç gününüz var. Sonra şu Droid Script uygulamasına giriyorsunuz. Buna girmeden önce arkadaşlar hemen açıklama kısmında vereceğim linkten şey indiriyorsunuz. O 2 MB'lık olan dosyayı indireceksiniz. Hemen sizlere göstereyim. Dosyalarım kısmına girelim. Şöyle. Dosya yöneticisi. Şöyle hemen bu taraftan download, hatta buradan Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu dosya, bu çatlat kazan.spk. Şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi buna basıyorsunuz. Bakın hemen getireyim tekrar. Şöyle buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dokümanlar diyorsunuz. Bakın bir kere basıyorsunuz. Dokümanlara tıklıyorsunuz. Sonra şurada Droid Script var. Ona basıyorsunuz. Hemen dosyamız içe aktarılıyor. Hemen buradan no diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, hemen gördüğünüz gibi dosyamız buraya geldi. Hemen şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın kaç gününüz kalmışsa kalsın. Hemen sadece bu uygulama giriş yapıyorsunuz. Numaranızı ve 2222'ye şifre yazıp gönderiyorsunuz. Oradan şifreyi şuradan, yani aynı GNC olarak giriş yapıyorsunuz. Ama buradaki dosya hileli, hiçbir sorun da yaşatmaz size arkadaşlar. Bunda sorun yok. Bakın diyor ki üzgünüz, salı günü ve salı günü gel işte. Yani bu önceki gün yaptım arkadaşlar. Bugünün de yaptım, yani perşembe günü yapmadan artık bu gelmez yani. Daha benim bir günüm var. Perşembe günü oldu mu ben bir daha çatlat kazan yapacağım. Sonra gelip buradan tekrar giriş yapacağım. O kadar yani giriş yapacağım. Böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Sonra çıkıyorsunuz geri. GNC'ye giriyorsunuz. Artık hilemiz aktif olacak. Yani 3-4 günde kalmışsa o hileyle bakın Droid Script'e girdikten sonra çatlat kazana basıyorsunuz ve buradan artık gününüz ileri gelmiş oluyor. Yani ileri tarihte 3 günde kalmışsa sizlere 5 saat sonra yapacak, yani 5 saat sonra çatlat kazan yapabileceksiniz. Yani eğer ben size anlattığım kadarıyla yani anlatamadıysam da siz bana yorumlar kısmında belirtin. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer anlamadıysanız. Sorun yaşayan olursa da yine bana ulaşsın. Ben Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sorun yok yani. Şimdi videom bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi yapamayan olursa bana yorumlar kısmında veya Instagram adresimden açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bana ulaşsın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.